Evet, her tarafı suladım şimdi. Tohumlarımı getireyim. Önce oraya bir ıspanak, ardından yanına pırasaları dizeyim. Sarımsakları dizeyim. Yan yana onlar olur.
Doğan var mıymış Hasan? Doğuran var mıymış?
Yok yok.
<laughs>
Hortum bulunur mu ince?
Hortum var.
Bundan ince ama.
Sulama hortumu.
Hayır hayır.
Tüp hortumu gibi bir şey mi?
Girişi bundan biraz daha dar olacak.
Ha, yok. Aa, öyle bir şey yok.
Onu bir deneyeceğim bakayım. Bu geniş mi?
Sulama hortumu var, sert olandan.
Yok yok. Bundan dar olmaz. Var bizde de bulamıyorum.
Evet. Malzemelerle geldik. Şuralara da pırasa tohumu atmıştım. Onları çiğneyeyim, iyice ezilsin. Bunlar da ta Temmuz ayında diktiğim pırasalar. Ama orada şimdi tavuklar rahat vermeyecek. Onun için bunları yeniden dikeceğim. Şu dikerken de şöyle yapılıyor. Saçakları tazelensin diye uzunlarını alıyorsunuz. Bir de yaprağını alıyoruz ki gücünü biraz köküne versin diye.
Evet. Şuradan sıradan aslında önce hepsini temizleyeyim. Değil mi? Ondan sonra iş yapalım. Saçakları böyle aman aman uzun değilse çok kesmiyorum. Ama bakın bunun ne kadar uzamış. Saçaklar bunların kılcal kökleri. Asıl bununla toprağa besinini alıyor. Alırken de böyle bir bağ alıyorsunuz. İçinden dünya kadar çıkıyor. Aslında yani fide yetiştirenlere vallahi helal olsun. Aynı şekilde pancarların da saplarını alacağım. Bak kaç tane pancar dikmiştim. Yani bir demette pancar almıştım sonuçta ben. Yani nereden baksanız en az 12-13 tane olması gerekir. Ama şu anda elimde 5 tane var. Demek ki tavuklar didikliye didikliye hallettiler. Gel Horoz Bey. Gel.
Oy, bir mola. Sonra bir gezmeye gidelim. Gidelim Handan'da bir çay içip gelelim. Ay apar topar Bayındır'a geldim. Handan'a çay içmeye gidecektik. Bir telefon kardeşimden. Dedi ki çantamı ya çaldırdım ya bir yerde yanlışlıkla aldılar. Pazardayım. Dedi koş gel. Neyse ben de anahtarı var, anahtarını da aldım. Şimdi geldim, tam arabayı park ediyordum. Dediler ki bulundu. Yanlarına gideceğim şimdi, bakayım nasıl bulunmuş, ne yapılmış. Ay var ya, aklımdan bin bir şey geçiyor, yazık kimliği, yani kimliği çıkarmak, ehliyeti çıkarmak, hani para, evet para da önemli. <laughs> Vallahi insanın aklından neler geçiyor. Diyorum ki ay bugün ayın biri, onun diyorum maaşı almasına daha çok var. Onun için çok para yoktur yanında. Hani gibi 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 bir sürü şey ama tabii ki o kartlar, kimlikler insanı korkutuyor. Telefon sonra. Oh. Allah. Neyse. İyi bir park yeri buldum. Gideyim yanına. Bakayım ne yaptı. Var ya, çok çok üzülmüştüm. Tam böyle arabaya park yeri ararken bir baktım telefonum çaldı. Benim doğal ürünler satan komşum var ya, onun standına gitmiş. Onun telefonundan bana ulaştı. Evet. Nurten'in standı. Bir üst sokak. Oh. Ay üstümde de polar ceket kaldı vallahi, bu Bayındır sıcak. Oh.
<laughs>
Onu bulan yapma Allah aşkına.
Hoş geldin.
Yok ay çok sevindim ama.
Hoş geldin. Bulundu çok şükür.
İşin mi bulundu?
Ay evet tam park yeri arıyordum işte.
Kadıncağız.
Nurten aradı. Ay bin bir şey geçiyor aklımdan, diyorum ki kartlar nasıl
<laughs> Bulduk çok şükür.
Az iptal ettirdim şimdi İş Bankası'ndan.
çıkarılacak, kim?
Ya şeyden, Ziraat'ten.
Ha, çalıyorum çalıyorum. Bir yandan da diyorum ki telefonunu çaldırıyorum, çalıyor.
Gel komşum hoş geldin.
Çalınmış olsa diyorum kapatırlar bunu.
Evet. Hayır ben çalıyorum da.
Aynı şeyi ben de düşündüm.
Ben de çaldırdım durmadan arka arkaya.
Evet, açmadı kimse de. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Evet.
Kameralara bakıyordu. Emniyet de sağ olsun hemen hemen müdahale ettiler.
Ben de
Gerçekten mi?
Evet.
yanlarına gittim şuradakilerin. Hadi senin numaranı vereyim de dedim. Hani şeyden bulunuyor ya.
Aha.
Telefonun sinyalinden falan.
Evet.
Ara bir baktım çanta bir abla bulundu diyor elinde.
Heh.
Ay sağ olsunlar.
Vallahi
Nasıl oldu şimdi? Nasıl buldular? Sen anlat.
Kadınca ben bankalara gittim iptal ettirmeye. Bir geldim ki kadıncağız bir çocuk uzanırken orada şeyde şurada alışveriş yaptığım yerde kasanın üzerinden alıp götürürken kadıncağız hemen el atıyor, dur diyor. Alıyor. Sonra bir poşete koymuş, hemen kapatmış.
Ha, fark etmiş yani.
Ben yokken geldi.
Hayır, Tülay abla anlamış onu.
Nurten biliyor daha.
Ha, sen kasada mı unutmuşsun sen?
Hani hayır yerde unutmuş da çocuk almış.
Emin olamıyorum.
Çocuğun elinde de o hani fark etmiş alıyor elinden.
Kolumdan mı aldı, ben mi koydum emin olamıyorum.
O zaman polisleri görünce polislere teslim ediyor abla.
Ha. Ha, ay sağ.
Çantayı şöyle kullanıyorum. Burada da mesela alışveriş yaparken kolumdaydı.
Ha ha.
Hani şey yaptım. Gene de
Benden de alışveriş yaptı. Bana para ödedi. Abla dedim ben de kalsa dedim hani para ödedim.
cebimdeydi para.
O dedi cebimden ödedim ben sana dedi.
<laughs>
Çantadan değil dedi.
Hay Allah ya.
Ya çantayı kullanmayayım diye, cüzdan çıkarmayayım diye
<laughs>
Evet.
cebime bir miktar para koyduydum.
Neyse. Eşeğini kaybettirdin sonra buldurdum
Bulundu çok şükür.
Vallahi sana olan oldu.
ay. Yok canım olsun bulunsun da.
<laughs>
Ah emniyete de teşekkür etmek orada.
Ama nerede?
Bak oradalar.
Ay vallahi.
Polisler mi?
Aha.
Ha.
Ha, yok onlara resmi ya
Onlar çekmezler.
Resmi çıkmasınlar.
çekilmez. Aha.
Ama hemen müdahale ettiler. Hemen kameralarla bu mu, bu mu, bu mu?
Ama onlar daha başka bir şeyin peşinde bence, bak kameraya bakıyorlar.
Ha. Yok, çocuğun peşindeler.
He.
Acaba tırnakçı mı değil mi, şey mi?
Evet, evet.
Çünkü aynı
Hala araştırıyorlar.
Bence de bulsun kimse.
şöyle ki İş Bankası'ndan para çektiydim. İş Bankası'ndan takip ederek bir emeklinin parası da alınmış. Şimdi oradan yola çıkarak acaba diyorlar.
Ha, o zaman evet, o zaman iyi gelmiş, geçmiş olsun.
Ha. Ay sağ
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor ablacığım?
olasın.
Çok güzel.
İyi.
Çok güzel. Allah'a şükürler olsun.
Ellerine sağlık.
Oh. Akşam oldu. Akşam oldu. Nasıl? Bayındır'a dedim bir de şuradan bakalım. Bayındır ta orada. Eski Fırınlı'dan çıktım. Kız kardeşime. <laughs> Neyse çanta bulundu. Sevindik. Valla polisler çok güzel ilgilenmişler. Hemen diyor anında diyor kameralardan baktılar. O kamera bu kamera, çanta bulunduktan sonra bile peşini bırakmadılar. Hani oraya nasıl geldi o çanta? Küçük bir çocuk. Ne diyeceksin? İnsanlar artık var ya, birbirinin üstüne basarak mı yaşamaya çalışıyor? Değerler, ahlak, vicdan. Of. Evet, kardeşimi götürdüm, evine bıraktım. Bugün de böyle bir heyecan yaşadık. Eski Fırınlı'dan çıktım. Şimdi Alankıyı'ya doğru yol alıyorum. <laughs> Handan'a çaya gidecektik. Bak neye niyet neye kısmet ama gideceğim. Arkadaşım gitti. Dedim ki sen git ben de oraya gelirim. Çantanın bulunduğunu öğrenince.